Arkadaşlar selamlar sevgiler, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün size 3 tane sunucu trolledim. Yalnız bu video kısa olabilir sizlere göre. Neden derseniz video çıkmıyor ama bu videodan sonra süper bir video geliyor, merak etmeyin. Bu videonun telafisini bir sonraki videoda yapacağım. Cidden efsane, YouTube'da yani yapılan bir şey. Herkes yapıyor. Herkes yaparsa ben daha kralını yaparım diyebileceğim bir şey. Hani info vermeyeceğim. Info verirsem sunucular direkt tetiklemeye geçer yani. O yüzden infoya gerek yok. Siz bu videodan sonraki videoyu bekleyin. Maksat video gecikmesin diye, aktiflik korunsun diye bu videoyu atıyorum. Bu videoda da gülme, komiklik, her şey var, sıkıntı yok. Güleceksiniz gene, şüphesiz eminim. O zaman videoya geçelim. Sen hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutma yani, gelirsen mutlu olurum. Neyse o zaman hadi beyler. Benim anladığım dilden trole go.
Aleykümselam.
Bir dakika, bir saniye, bir daha konuşsana kanka bir.
Tabii ki.
Efendim selam. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Adını ve yaşını alabilir miyim?
Evet. Mucit 19.
Oğlum bu Maruf'a çok benziyor bunun sesi ama.
Mucit değil beyler.
O kim aga ya?
Bir şey de kanka, neyse hadi görüşürüz.
Mücahit değil, Mücahit değil. Mucit, Mucit. Kanka Mucit.
Şimdi şöyle bir şey. Diğer ortak sunucularda Mucit, aa ana Mucitmiş.
Heh.
Ben niye onu Mücahit diye okudum?
Bilemiyorum kanka, herhalde göz şey oldu.
Herhalde ya kafa güzel.
Stop demiyor. Az önce cesaret demişti. Her cümlenin sonuna stop diyecekti.
Abi bir araya girmeyin. Kurban olam.
Lan bir mute yemezsem diyeceğim stop da. Stop.
Burak 21.
Duyuyor musun? Arkadaş ben cevap bile vermem.
Mete, Ulaş ve Naz araya girdi. Onları da mute isteyeceğim. Saymadım bu arada. Bana atıyordun. Onları da atar mısın?
Ya sabır ya selamet.
Arkadaşlar bu kız YouTube'da ağladı. Discord public troller.
Ya siktir git amına kodumun.
Mucit sikerim. Lan ağla orospu sen, ağla ağla ananı sikerim.
Güvenimin boşa çıkarılması ve.
Bu kız YouTube'da ağlıyor, Discord public troller. Gidin kanala bakın, ağla lan orospu ağla.
Ya senin ben gelmişini geçmişini yedi sülaleni.
Orospu çocuğu Mehmet 17. Senin ananı.
Aha Mucit siker orospu çocuklar ağlıyor bak, gene ağlayacaktı beyler. <laughs> Ananı sikerim lan, her daim sikerim orospu çocukları. Gene ağlayacak da ağlatacağım. Bunu başka zaman ağlatacağım beyler, şu an yedek yok. Hazır tedbirli girmedim ama devam, sokabildiğim kadar. Evet, kaydolmaya geldik. Selamun aleyküm. Beni kaydeder misiniz? Vallahi eyvallah, teşekkürler seçtim.
Rica etsem.
Bu kız YouTube'da ağlamıştır, Discord PUBLİC trolleri.
Senin annen ölsün.
Ananızı sikerim lan. Ağla orospu, ağla ananı sikerim.
Annen ölsün, annen.
Yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim. Orospu çocuğu senin doğuran ananın hemşiresini sikeyim.
Ya-
Puş. Anasını sikeyim.
Mete
Şimdi
<laughs> Ananızı sikerim lan. Orospu çocuklara.
Tamam. Mert.
Ben part 3'ü ne zaman atabileceğim?
Abi. <laughs> Aptal ya. Sen bir aptal orospu çocuğusun kanka.
Aferin, bu da benden size ders olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aha.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi bu trollcü çocuk değil mi? Videolarını deli gibi izlediği şeyin Çağrı'nın.
Kimin videolarını deli gibi izledi?
Vallahi Ya trollcü çocuk bu. Banlamanız için yalvaracak birazdan.
Trollse mutluyum mi? Ama bir şey yapmadı daha.
Kardeşim ben bir şey yapmadım. Sen nasıl şeysin ya yetkilisin?
Ya
Videoları var.
Rica ediyorum.
hayır daha Hikmet durur musun kanka?
Ben
Daha bir şey yapmadı dedim. Bir şey yaparsan eğer muteleyeceğim.
Tamam.
Sakin olur musun?
Ben bir şey diyeceğim. Kim videolar izliyor ben onu anlamadım. Arin Hanım aşağıda ailevi küfür ettik. Ben ettim, bir de bir kişi daha etti. Sade bana mut atıldı. Ben bunu anlamadım.
Ya kanka şunu atın sunucudan niye lütfen.
Nihal Hanım şimdi ben ne yaptım onu anlamadım.
Hadi size kolay gelsin hadi.
Kanka bağırma bak. Mikrofonu buraya sokup konuşmakla bir şey olmuyorsun.
Ya Nihal sen ananı götüne sikerim. Orospunun feryadı, orospunun amcıklısı. Sen kimsin lan, anasını doğuranını götüne sikeyim. Sen o doğuranını götüne sikerim. Gel burada beraber kaldık senin var ya. Ananı kalbini keserim, ananı böyle kapadı diye bırakırım.
Gerizekalı.
Ananın kalbini kafasını sikerim. Orospunun evladı al ağzıma soktum ki orospunun çıkardı.
Alınıyor. Kanka. Ben bunların hiçbirine alınmıyorum kendime.
Orospunun fındık amından çıkan. Senin var ananı fındık amını sikerim, fındık amını paramparça ederim.
Cidden alınmıyorum.
Konuş pes etme ananı sikerim lan. Ananın karşısına Armağan Arda hoş geldin, bu yetki bu kız bana 10 dakikadır küfür ediyor kanka.
Ne oldu, olay ne?
Anan nam oldu orospu evladı. Mute atarsan.
Demiş. Geliyor burada yüksek sesle konuşuyor.
Annenin amı oldu orospunun evladı. Niye mute atıyorsun?
Ya illa sınıf
Dur sen küfür edemen orospu evladı. Sen küfür edemezsin, videom açık, anneni sikerim. Sen küfür edemen orospunun evladı. Orospunun evladı yetkiliye böyle terapi yapıyorum işte arkadaşlar. Ben küfür ederim sen edemen, orospunun fırlattığı seni.
Aa, cidden.
Dur aile.
Lan siktir, doğuranını götüne sikerim. Senin var ya doğuranını götünden sikerim orospunun evladı. Ha, YouTube, Discord, PUBLİC troller her daim sikerim lan orospunun fırlattıkları.
Yani
Lan siktir ananı sikerim senin.
da yorma beni sabah sabah ya abisi.
Aferin, böyle dinleyeceksin orospunun amcığından çıkan seni. Orospunun evladı, orospunun fırlattığı, fındık amından çıkan. Sen küfür edemezsin oğlum.
Nihal. Nihal anneni sikeyim. Nihal annenin amına bomba atayım.
Gel
Lan ahirete kadar buradayız oğlum. Gelmeyeni siksin yani, siksinler orospunu. Ananızı sikeyim orospu evlatları. <laughs> Ha, siz küfür edemezsiniz ki orospu çocukları. Siz küfür edin de bir sorun çözmeye çıkayım orospu evlatları. Siz küfür edemezsiniz. Videom açık orospu evlatları size.
Tamam.
Dur reklam yapak biraz. YouTube, Discord, public trolleri, YouTube orospu evlatları.
Abim. Saygılar sövüşçü abim. Sövüşçü abim saygılar.
Nihal amını deleyim orospunun amcından çıkan. YouTube, Discord, public trolleri lan siz küfür edemezsiniz.
Discord'da.
Amına kodum.
Ya da Afra'ya yaz.
Ananın amına yazsın orospunun evladı. Yazıcı mı bu, anasını siktiğim. Hepinizin anasını sikeyim orospunun fırlattıkları.
Yine geldi.
Nihal özellikle senin ananı
Yani insan yorulur.
Ben mi yorulacağım? Ben mi yorulacağım? Ananı sikeyim. Oğlum ben yorulmam yorulmam.
Abi
YouTube'a git adımı yaz.
tamam ben onu susturdum direkt ya.
Kodumun ismi.
Amına kodumun evladı, ben yorulur muyum anasını siktiğim. Ben işsiz güçsüzüm. Oğlum git YouTube'a adımı yaz, ben yorulmam. 10 saat buradayız. 900 tane hesabım var.
Kendimden susturayım, sunucuda susturayım.
Lan siktir senin var ya, o kız bacını sikerim orospunun evladı. YouTube, Discord, public trolleri, YouTube orospu evlatları.
Tamam sen şu an benimle susturulu olduğu için sunucuda susturmama gerek yok bence.
Hepinizin anasını siker, ananızın amına sokarım.
Hepiniz susturun.
Lan pes etmem, yorulmam lan.
Yok.
Şu mikrofon senin
Kendinize.
Yıkılmaz kralım.
bir yerine girsin.
Nihal amcını delim, Nihal o amını
Tamam ben
Bana mı
paramparça edeyim, o
susturdum bunu.
diyorsun Nihal?
amını deleyim. Nihal o amcını sikeyim, Nihal amını paramparça edeyim, amına kodumun evladı,
Bana mı dedin Nihal?
Yok hayır sana demedim.
amına kodumun çocuğu. Ananın kalbini kafasını keserim lan orospu evlatları. Gel lan biraz Kürtçe
Sesi açıktı bu
Yani
dinleyin orospu evlatları.
gerizekalı benimle. Ona dedim.
Ananızı var ya sikerim. Orospunun fındık amından çıkanlar sizi, ananızı sikerim.
Bakın yazık çocuğa ya. Hala konuşuyor galiba.
Ayşon Ayşon. Hare hare hare.
Hepinizin anasını sikerim lan piç evlatları size oru.
Niye hep böyle beni buluyor cidden anlamıyorum. Sen...
Senin çünkü amını azmış orospu seni, amını azmış. Banla lan it gibi, video açık, YouTube, Discord, public.
Acin, sana bir şey demiştim.
Nihal amcını paramparça edeyim orospu evlatları.
AFK mısın?
Sikerim. Size orospunun evlatları sizi.
Herhalde geçemde o var. Tempo tempo. Hay ho.
Hayır, lütfen keserme.
Demol devrane dünya وفلك المالامنه دمول devrane dünya وفلك المالامنه زلام كتبن امر جنه پیرک تفسی آجوتنه زلام كتبن امر جنه پیرک تفسی آجوتنه پیرک تفسی آجوتنه زلام چو فراق ششتنه
Keserlerse hakkım kalır bak. Allah çarpsa hakkım kalır ya.
Bu sunucudan çık gir mi yapıyor sürekli?
پیرک تفسی آجوتنه زلام چو فراق ششتنه حیفا
Evet.
Abi nasıl bir rahatsız lan bu?
زلاما وای ماشاءالله. Tev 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 tev.
Hiçbirinize banlama yetkisi falan yok mu?
Halal fotobar halal.
Banlayın bizi.
تلفا قيزا تلفا خورتا ولا أنبون السينما تلفا قيزا تلفا خورتا ولا أنبون السينما ششنا فراغانه بسمو ملكز دست زلاما ششنا فراغانه بسمو ملكز دست زلاما. Vay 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 vay. Ha ho ha ho ha ho. Canlı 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 canlı.
Hop.
ولا أنبون وكساوية fotoğraf dikşinim selfiya ولا أنبون
Şimdi müsaade geliyor. Sen bakıyorsun geliyor.
Ananı
وكساوية
Sen
siker.
fotoğraf dikşinim selfiya Gava uçun Almanya
gelmiyor şu an. Çok güzel.
Abi bu arada suratı açıyorum.
أو زلام بون أو جينما Gava uçun Avrupa أو زلام
Mal gibi müzik açıyor.
Ananı sikerim.
بون أو جينما دمول devrane dünya وفلك المالامنه دمول devrane dünya وفلك المالامنه.
Kes totem. Ama atmış tamam.
Aferin lan, böyle bana atacaksınız. O ananızı siker, kafanızı karıştırır. Bölüm bölüm eder vallahi. Adalet her daim siker. Orospu evlatları kınav esmiş. Adalet siker. Alın.